Neden İran yanlısı oluyor? Neden İran İran tutuyor? Bu sadece basının değil. Yani Türkiye'deki devletin, hükümetin, hatta ana, ana muhalefet partisinin veya genel olarak e, Türk ulusalcı güçlerin tümünün böyle bir eğilim, böyle bir yaklaşım var. Bu mağdur olan veya toprakları işgale uğrayan bir komşuya olan sempati veya ilgi ile ilgili değil. Yani İran'la çok ortak yönleri var, çok benzerlikleri var. Bu benzerlikler onları geçmişte ortaklaştırdı. Benzerliklerden biri de her iki ülkenin kendi topraklarında birden çok halkın, topluluğun, inanç grubunun yaşaması, her ikisinin ortak özelliği ulus devlet kimliğinde ısrarcı olmaları, diğer halkları, toplulukları, inançları baskı altına almaları veya işte genel deyimiyle demokratik süreçleri tamamlamamış olmaları, bütün bunlar bir yakınlık hissediyor. Onun dışında Kürt sorunu veya Kürt halkı, Kürt toplumu her ülkede de, her iki ülkede de çok önemli bir grup, çok önemli bir halk ve her iki ülkede de hak talebi her zaman olmuş.
Evet.
Yani Türkiye'deki basın, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü, Yeni Şafak, Akit, her neyse, yani hepsinin ittifak halinde bakışının bir nedeni de bu Kürt karşıtlığı. Ve Kürt karşıtlığı kendi sorunları da olduğu için o bir yakınlaşma yaratıyor. Yine bu süreçte bu kadar çok sahiplenme, bu kadar çok veya tedirgin olmasının olmalarının bir nedeni de şu: e, Irak, Suriye, e, Türkiye ve İran hiçbir dönem tarihin, yani ulus devlet olduktan sonraki süreçlerin hiçbirinde bu kadar aynı zamanda eşgüdüm içinde ve paralel zamanlama olarak kriz yaşamadılar. Yani kriz ortaya çıktığında görüşüyorlardı, toplantılar yapıyorlar. Kürt sorununu çözebilmek için ortak bir konsensus oluşturuyorlardı.
Evet.
Şu anda her dört devletin de durumu buna uygun değil. Yani bir araya gelmek, Kürt sorununu çözmek veya Orta Doğu'daki sorunlarda e, ortak bir mutabakat oluşturmak gibi bir pozisyonda değiller. Bu, bu da kayboldu. Gene esas önemli başlıklardan biri de bu. İsrail'in İran'la savaşında İsrail'i destekleyen Batı, blok olarak destekleyen Batı, bu kez yani Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi Kürt sorununa ilgisiz veya Kürt Kürtlerin, Kürt halkının da bir pazarlık konusu olmasından yana değil. Konjüktür, gelişmeler, Kürt halkının içinde bulunduğu durum her dört parçada bu imkanı bu dört devletin elinden almış durumda.
Bu Türkiye'yi tedirgin ediyor.
Türkiye'yi bu da tedirgin ediyor. Basın onun için biraz da e, İran'ın düşmemesi ve İran yönetiminin kendisini muhafaza etmesini hem içten istiyor hem diliyor hem de yapabilse bu konuda yardımcı olacaktır yani.
Peki Türkiye'deki bu e, anti-İsrail tutumda yani geleneksel Yahudi düşmanı yeri var mıdır? Yani burada bunu da söyleyebilir miyiz? Çünkü yani Yahudilik böyle çok şey edilen, yani üzerinde spekülasyon yapılan bir inanç. E, Böyle bir algı da oluşturulmuş. Yani sanki bütün Yahudiler kötüdür, Yahudilik kötü bir şeydir gibi. Acaba bunun da bir etkisi var mıdır bu antisemitizm hikayenin?
Bu, bu bütün ulus ulus devletlerde ulus olmayı, ulus tek ulusu yaratmanın mantığı dışarıda düşman yaratmak, diğer toplulukları, kültürleri, azınlıkları zayıf, zararlı, tehlikeli göstermek.
Evet.
Her tarafta bu böyledir yani. Türkiye'de de bu zaten ilkokuldan başlayarak bütün kurumlarda bu işleniyor. Sadece Yahudi, İsrail düşmanlığı da değil, Kürt düşmanlığı, Ermeni düşmanlığı, Hristiyan düşmanlığı, son dönemde kadın düşmanlığı. Bu bir e, ne diyorlar? E, o eğitimlerde, okullarda öğretilen bir kültür olarak gelişiyor. Bu kendiliğinden oluşmuyor ama. Bu toplum Yahudi düşmandır, toplum İsrail düşmandır değil. Bu örgütleniyor. Sürekli canlı tutuluyor, diri tutuluyor. Bu aynı zamanda işte toplumu konsolide etme, kendi etrafında toplama, iktidar için onu kullanmak için de iç, içeride malzeme haline getiriliyor.
Evet. Şimdi tabii bu savaş başlamadan önce de yani e, İsrail-İran savaşı başlamadan önce de Türkiye'de şöyle bir fikriyat vardı, söyleniyordu. Sıra bize geliyor işte, bizi kuşatmaya arıyorlar. İsrail şu anda e, kapımıza dayandı gibi söylemler vardı. Şimdi savaşla birlikte bu çok sık söylenmeye başlandı. Bugün de Erdoğan dedi ki kimse bizi test etmesin. Yani gerçekten sıra Türkiye'ye mi geliyor? Türkiye şu anda bir tehdit altında. Yani örneğin şu anda İran-İsrail savaşı, gelecekte İsrail-Türkiye savaşı mı yaşanacak? Böyle bir simülasyon mu yapıyor Türkiye yoksa?
Şimdi ilk bölümde söyledik bunu, yani İsrail, sadece İsrail-İran savaşı değil. Bölge yeniden dizayn ediliyor. Orta Doğu, hatta Kafkasya, Asya dizayn ediliyor. Yani ondan bu savaştan önce Ukrayna-Rusya Ukrayna-Rusya savaşı vardı.
Evet.
Ukrayna-Rusya savaşı aslında Ukra- Ukrayna ile Rusya arasındaki çelişkiler üzerinden oluşmadı. O bir konseptti. İşte Rusya-Çin eksenini zayıflatmak üzere oluşturulmuş bir eksendi. Ama Ukrayna'nın topraklarının üçte biri elinden gitti. Ne Amerika ne İngiltere Ukrayna'yı savaşa zorlayan, savaşa teşvik eden güçlerin hiçbiri arkasında durmadı. Yani sadece böyle bir süreç yaşandı. Şimdi soruyla bağlantısını kurmak için söylüyoruz. Ee, Suriye, Suriye düşerken de, Suriye rejim değişirken de Suriye'yi destekleyen Rusya, İran, Fransa hiçbir şey olmamış gibi, sanki tarihte, geçmişte ilişkileri yokmuş gibi bir pozisyona girdiler. Bunun nedeni işte o genelde Orta Doğu'da ve bölgede oluşan bizim de bilmediğimiz o master plan.
Evet.
Yani bu plan sadece şeyi ilgilendirmiyor. Sadece İran'la sınırlı bir plan değil. Yeniden haritalar oluşuyor, yeniden sınırlar oluşuyor, yeniden bir hegemonya oluşuyor. İsrail'in bölgenin yeni hegemon gücü olduğunu söylemek bir şey değil, bir bir abartı değil.
Bir abartı değil artık.
Öyle oldu yani öyle oluyor. Dolayısıyla Türkiye'nin sıra bize geliyor veya sıra Türkiye'ye geliyor e, tespiti veya bu, bu, bu boş bir kaygı değil, değişiyor. Bunu görüyorlardı. Bizim bilmediğimiz şeyleri bildiklerini de düşünmek gerekiyor. Mesela Trump seçimden önce bu e, Gazze olayları başladığında şöyle bir şey dedi. İsrail iyi bir başlangıç yaptı, bu planı sonuna kadar sürdürmelidir dedi.
Evet.
Yani bu planın nerede başladığını, nerede bittiğini bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz, e, Arap savaşları, Arap-İsrail savaşları dört, dört tane büyük savaş oldu Gazze'de önce. Yani kırk sekizde oldu, elli altıda oldu, altmış üçte oldu, altmış sekizde oldu.
Evet.
Fakat bu Arap-İsrail savaşı değil, Arap-Fars savaşı. Belki yenilik olarak bunu söyleyebiliriz. Farslarla İs Farslarla İsrail ilk kez karşılaşıyor.
Bunu neden altını çizerek söylüyorsun? Evet.
Senin konunun başında söylediğin o hani sınırların sınırların ötesinde bir savaşa dönüş, dönüşmüş olmasından söylüyoruz. A B D ve İngiltere'nin, Fransa'nın da bu savaşın bir parçası olduğunu söylüyoruz. Ama söyleyemediğimiz bir şey var. Bu güçler ne murat ediyor? Bu savaştan ne, nasıl bir beklentileri var? Gerçekten sadece Rusya ile Çin ekseninin gelişmemesi üzerine kurulu bir plan mıdır? Gerçekten Orta Doğu'nun yeni haritalara kavuşturulması ve yeni yeni egemenlik alanlarının oluşturulması mıdır? Bu soruların tümünü cevabını bilemeyiz. Ama Türkiye'nin bu kaygıyı yaşaması normal. Şöyle bir şey diyebiliriz. Yani Türkiye uzun süre Kürtlerle komşu olamayacağını, özellikle Kuzey Suriye'de özel Kürt yönetiminin etkin olduğu, DAEŞ'e karşı, DAEŞ'ten kurtardığı alanlarda kurduğu sistemin tehlike ve tehdit oluşturduğunu, otuz kilometre derinliğe kadar inme hakkının olduğunu ve kimsenin buna müdahale edemeyeceğini söylüyor Türkiye. Şimdi Türkiye Kürtlerden rahatsızdı ama Türkiye şu anda İsrail'le komşu oldu.
Evet.
Yani bunu söyleyebiliriz. Türkiye Suriye'de H T Ş'yi desteklese de, şu andaki işgal alanlarında kalsa da veya kalmasa da bir biçimde komşu oldu. Bu iyi mi oldu, kötü mü olduğu tartışmıyoruz. Yani Kürtlerle ilişki kurmak, Kürtlerle komşuluk ilişkisini bile reddeden Türkiye böyle bir momente girdi. Dolayısıyla da bu planın, işte bu söylediğimiz planın plan olmaktan çıktı artık, zaten fiilen yürüyen bir pozisyonda. Hani dolayısıyla Türkiye'nin buradan kaygı duyması, buradan rahatsızlık duyması, hatta Kürtlerle işte başlayan sürecin bu planla bağlantılı olduğunu da birçok insan söylüyor.
Yani şöyle bir şey midir? Yani Türk, Türkiye yani ya Türkiye çöz, çözüm ve de çözülmeyle karşı karşıya bir Türkiye.
Böyle bir kaygı var.
Yani bugünkü yani iki bin yirmi beşe geldiğimizde artık yani bölge değişiyorsa, Suriye değişiyorsa, işte Irak değişiyorsa, İran değişmek zorunda kalıyorsa, bütün bölgede bir yeniden bir alt sonuç varsa, Bu anlamda Türkiye ya çözecek ya da çözecek mi? Böyle bir durumla mı karşı karşıyayız? Ve buna bağlantılı olarak yani yirmi yedi Şubat'ta başlayan süreç bugün Irak, pardon İran, İsrail savaşı birlikte nereye doğru evrilir sence? Yani burada hızlanır mı yoksa duraksama dönemine çöker mi?
Ya çözülmeyi nasıl, yani tahmin olarak söylemek değil, yaşanan örneklerden, benzerliklerden yola çıkarak ancak söyleyebiliriz.
Nasıl bakıyorsun? Evet.
Şimdi Baas rejimi, Irak'taki Baas rejiminin özelliği neydi? Azınlığa, azınlık bir inanca dayanması, Arap milliyetçiliğine esas alması, diğer halkları ve inanç gruplarını inkar etmesi ve sonuna kadar da bunu sürdürmesi.
Evet.
Suriye rejimi de aynı pozisyondaydı. Suriye rejimi de aynı pozisyondaydı. Şimdi Kürtlere karşı tutumda da böyleydi. Yani Kürtleri inkar eden, Kürtleri yok sayan, Kürtleri bir hak sahibi ulus veya topluluk olarak görmeyen, hatta asimile edilerek, işte yok edilerek, Arap kemeriyle Araplaştırarak vesaire. Aynı şey, aynı politika birebir olmasa bile İran için de geçerli, Türkiye için de geçerli. Yani çözülme mi oldu yoksa yıkıldı mı, o tariflere girmeden ulus devlette inkar eden ya da ulus devlet hegemonyasını, tekçiliğini diğer halklar, diğer topluluklar üzerinde farz kılan, onu zorla dayatan topluluklar çözülüyor. Hani bu çözülme veya yıkılma veya bozulma çok barizdir. Diğer ülkelerde oldu. Türkiye'de benzediği için herkes diyor ki sıra Türkiye'ye geldi. Yoksa bunun tarihi veya başka verileri olduğu için değil, benzerleri olduğu için bu söyleniyor. Şimdi Türkiye'de çözülür mü veya kalır mı bu sorunun cevabını da şöyle vermek lazım. İşte gene Suriye, Irak ve İran üzerinden söyleyebiliriz. Bir ülke dışarıdaki saldırılarla karşı karşıya kaldığında onun en büyük stratejik dayanı, dayanağı içerideki toplumun desteği ve arka çıkmasıdır.
Evet.
Şimdi bu ülkelerin tümünde de böyle bir rıza yoktur. Hani Türkiye'de savaş yok var yok tartışmasına girmeden Türkiye ve bugünkü yönetim erki, bugünkü iktidar bunu test etmelidir. Yani saldırılar, tehditler var mıdır yok mu'dan daha ziyade Türkiye toplumu ne kadar razıdır mevcut durumdan? Türkiye'deki halklar, Türkiye'deki insanlar, yoksullar, köylüler, kadınlar bu mevcut sistemden ne kadar razıdır?
Evet. Şimdi tabii
Veya bir saldırı olduğunda bu ne kadar devletle birlikte veya bu saldırılara karşı çıkacaktır? Bu çok meçhuldür. Tekrar edelim ama bir ülke dışarıdan saldırılarla karşı karşıya kaldığında en büyük dayanak ve onu yenilmez kılan da odur aslında içerideki toplumun sahip çıkmasıdır ve o devleti korumasıdır, savunmasıdır. Bu bütün silahlardan daha güçlü bir savunma mekanizmasıdır.